Hasan Şaş gitti, dördüncü hakem Atilla Karaoğlan'ın yanında. Fatih Hoca onu sakinleştirmeye çalışıyor. İşte ekranlarınıza yansıyor. Skor dört iki. Fatih Terim'in de itirazları var. Dördüncü hakem Atilla Karaoğlan'a. Çok sinirlendi Fatih Terim.
Hocam işte Fatih Hoca'nın az önceki
Şovu.
Suat Aslanboğa beyaz noktayı işaret etti. Akhisarlı oyuncular. Diagne vurdu, Fatih çıkarttı. Dönemi maçın kırılma noktası oldu.
Hiç gerek yok ya. Ne gerek var?
Açıkçası ben malumu ilan ettim. Yani kimsenin bilmediği bir şey söylemedim. Transfer ayı. Herkes yazarken, her yerde konuşulurken bir şey yok. Ben söylerken mi? Doğrusu bu. Ee, o konular çok uzun ama bugün açıkçası çok derin bir yalnızlık hissettim. Ben burada kişilere değil, gruplara değil, benim burada Galatasaray'a sözüm var. Galatasaray'a emeğim var. O sözüm de Galatasaray'a.
Destek var Oğulcan'dan. Emre Kılınç arkaya kesti. Gol pozisyonu dışarıya. Çok önemli bir fırsat. Bomboş Mustafa Muhammed. Fatih Hoca inanamıyor kaçan bu gole. Adrese teslim bir orta Emre Kılınç'tan. Mustafa Muhammed'i altı pasta topla buluşturdu. Son bir şansı olacak şimdi Galatasaray'ın derken maçın hakemi santradan sonra Volkan Bayarslan karşılaşmanın doksan dakikasının son düdüğünü çalıyor. Galatasaraylı oyuncuların Fatih Terim'in tepkisi var maçın hakemine. Yeniden birlikteyiz. İstanbul'da Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde, Nef Stadyumunda geri dönüşlerin gecesi. Fatih Terim ve Fatih Tekke maç sonrasında Fatih Hoca'nın, Fatih Terim'in maçın hakemine bir tepkisi vardı. İki takım oyuncuları da yorgun. Galatasaray on kişi. İki takım da pes etmiyor. Öne geçti. dokuzuncu dakikada İlhan Depe ile Denizlispor Galatasaray bir bir yakaladı. Darri ile ilk yarıyı iki bir önde tamamladı Denizlispor.
Ee, atamadığımız goller, oynadığımız müthiş oyunun maalesef gölgede kalan taraf. Ya böyle oynayacaksın. Orta sahada her aldığın topta pozisyona gireceksin. Hem de girdiğimiz pozisyonlar öyle hani tesadüfen e, değil. O, bütün organizasyonla müthiş bir zevk vererek oynadığım bir oyunda Maalesef doğru yerde doğru vuruşlar, son vuruşlar yapılamadı. Artı bir metreden atamama becerisini, pardon beceriksizliğini gösterdik. Ee, gereksiz bir on kişi kaldık santrada. Hiç gereği yoktu. Ee, buna rağmen işte e, altıncı dakika bitti. Peki yedi de bitti. sekizde yedik. Ee, artık onlarla ilgili bir şey söylemiyorum. Yani hiç e, değmez de zaten. Söylenecek de bir şey yok.
Kameraman arkadaşlarımızın görüntüleri aracılığıyla yönetmenimiz Uğur Yıldırım. Bu arada Fatih Terim dördüncü hakemle yan yana bir diyalog içinde. Yeniden Amrabat. Kontrolü iyi değil. Dakikalar hızla tükeniyor. Dakikalar Galatasaray'ın aleyhine tükeniyor. iki sıfır önde bin dört yüz altmış bir Trabzon takımı. Fatih Terim ne kadar kızgın görüyorsunuz. Bu karşılaşmanın ardından A T V ekranlarında sevilen dizi Benim İçin Üzülme var. Fatih Terim ne kadar kızgın? Hemen hatırlatalım.
Heyecan anlamında, pozisyon anlamında iki tane top direkten döndü.
Burada gol pozisyonu öncesinde offside itirazı vardı. Sarı Kırmızıların gol bir kez daha ekranda.
Yardımcı hakemin yeri
Selezov topu ağlarla böyle buluşturdu.
yani çok
Fatih Terim uzun süre itiraz etti gol sonrasında. Bilal'in pası, Soko geriye döndü Dani. Miguel Lopez. Dani. Mustafa Yumlu. Fatih Terim çıkın diyor. Bir dönem Galatasaray'da da forma giyen isimdi Bilal Kısa. Fatih Terim de bu arada oyuncularına uyarılarda bulunuyor. Yedek kulübesinin önüne gelen oyuncular su içerken. Ve son düdük geliyor. Teleset Mobilya Akhisarspor finalde. Büyük şok yaşıyor Galatasaray sevgili futbol severler.
ve önemli.